Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. İstanbul Finans Merkezi'nde BOTAŞ ve Gazprom ortaklığında bir enerji ticaret platformu kurulacak. Ticaret platformunun oluşturulması amacıyla Türkiye tarafından Gazprom'a mutabakat zaptı gönderildi. Enerji platformu hayata geçirildiğinde, doğal gaz ve diğer kaynakların ticaretinin yapıldığı dijital bir pazar olarak hizmet verecek. İstanbul Finans Merkezi'nde, Boru Hatları ile Petrol Taşıma Anonim Şirketi ve Rus enerji şirketi Gazprom arasında %50-50 ortaklıkla bir ticaret platformu oluşturulması için hazırlıklar sürüyor. Bu kapsamda, Türkiye tarafından Gazprom'a mutabakat zaptı gönderildi. Anlaşmanın yürürlüğe girmesiyle platformun, bölgesel enerji ticaretinin merkezi haline gelmesi bekleniyor. Enerji platformu, doğal gaz ve diğer kaynakların ticaretinin yapıldığı dijital bir pazar olarak hizmet verecek. Aynı zamanda, Enerji Piyasaları İşletme Anonim Şirketi, Nisan veya Mayıs ayı gibi İFM'ye taşınacak. EPH bünyesinde karbon piyasasının açılması ve enerji borsasının İFM üzerinden yönetilmesi planlanıyor. Bu adımlarla Türkiye, enerji piyasasında daha etkin bir rol üstlenmeyi amaçlıyor. Uzmanlar, karbon piyasasını Türkiye'nin enerji dönüşümüne yönelik önemli bir adım olarak değerlendiriyor. Bu piyasa, karbon emisyonlarının azaltılmasına yönelik ticaret mekanizmalarını güçlendirecek ve sürdürülebilir enerji projelerinin önünü açacak. Türkiye, enerji alanındaki küresel varlığını güçlendirmek için Afrika kıtasındaki yatırımlarını da artırmayı sürdürüyor. Somali açıklarında sismik arama çalışmalarına devam eden ve çalıştığı sahanın 1/3'ini tamamlayan Oruç Reis sismik araştırma gemisi, bu süreçte Türkiye'nin enerji kaynaklarına erişim potansiyelini genişletmeyi hedefliyor. İki ülke, Somali Petrol Şirketi'nin kurumsal yapısının iyileştirilmesi konusunda da işbirliği yapmayı planlıyor. Türkiye, Somali'ye İFM'de bir ofis açmalarını teklif etti. Öte yandan TPAO'nun da Mogadişu'da bir temsilcilik açması gündemde. Türkiye, yeni göreve başlayan Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump yönetimiyle de işbirliği fırsatlarını masaya yatırdı. Amerika Birleşik Devletleri ile özellikle sıvılaştırılmış doğal gaz ve nükleer enerji öne çıkan başlıklar olarak dikkat çekiyor.